Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir Minecraft oynayacağız. Survivor serisi.
Bu bizim ilk videomuz ve Yiğit'le biz ya ikiziz, ne kuzeni. Yiğit arkandayım. Oha bu ne la?
Anlamadım ki.
Toprak bana geldi. Ya kanka odun toprak. Seni biraz daha uzağa götüreyim mi? Bekle bir yerinde. Koş.
Sen mi vurdun?
Oğlum seni uzağa gönder, ağaçların oraya göndermeye çalışıyorum. Git sen ağaca doğru.
Vur.
Bak nasıl uçuyorsun.
Vur.
Vuramıyorum. Şulak. Şimdi ağaç toplayacağız. Beyazlardan mı toplayacağız?
Sen siyah topla, ben beyaz toplayayım.
Tamam. Bende yalnız yay var. İskeletten düştü.
Biz Furkan Yaman'ın kuzeni isteyek.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben odun topluyorum. Yiğit sen topluyor musun?
Odun toplayıp ev yapacağız.
Anam ben topluyorum, sen topluyor musun?
Topluyorum tabii oğlum, mal mısın?
Yalnız kanka bir daha söyleyeyim de şey.
Arkadaşlar ezan mı oldu?
Aha örümcek.
Bir dakika. Ha pardon, olmamış. Daha okunmamış.
Sahura şey. Daha saat 11 ya. Daha var. Sahura git şey yapacağız ya, yemek yiyeceğiz ya.
Arkadaşlar bir günde en az 4 video çekeceğiz.
Ama bugün sayılmıyor. Bugün bir video.
Bugün 2 video.
Tamam hadi 2 olsun.
Bir Clash Royale'dan çekeceğiz.
Sana kaç tane odun oldu Yiğit?
Bilmiyorum ki. Hepsini kırıyorum, sonra topluyorum ben.
Aa, o da güzel bir taktik de ben onu yapma.
Şimdi kaç tane oldu sayalım. 10.
Bende 16.
Tabii orada şey çok.
Beyazları görmüyor musun? Oha! Bak buldum.
Arkadaşlar kanalımızın adı Çat Kapı.
Çat kapı.
Arkadaşlar lütfen abone olun ve en az bu videoya 30 Oha 5 like istiyorum.
Ne? Ne 5 like lan? 39'da bırakın.
Üzerine çıkacağım. Hayvan herif.
Abi bin. Üzerine basılı tut.
Bismillahirrahmanirrahim.
Onu.
Seni de sevmedi.
Öldür lan şunu. Ya da kemik bir şey ver. Eşekten hiçbir şey çıkmıyor mu?
Eşek değil o, at. Bazen oğlum at.
Eşek lan.
Hadi lan. Bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar.
Arkadaşlar bilenler lütfen yorumlara yazsın.
Ben at diyorum.
Ben eşek diyorum.
Eşeğin kulakları uzun olur.
Oğlum senin kulakların niye uzun değil?
Ben çünkü eşek değilim.
<laughs> Benziyorsun.
Dur la, bende fidan var. Meşe fidanı.
Bende de çok fidan var da ben kullanmıyorum.
Oğlum dikeceksin onları.
Kaç tane şey var?
Ne? Odun 27.
Hı. Benim daha 17. Ben odun toplamasam.
Sen o zaman taş topla.
Aha domuz.
Dur la.
Merhaba domuz, ben Azrail.
Oğlum canım çok az kaldı la.
Kaç? Kaç canım var?
Elimdeki ne şu anda?
Ot.
Hayır.
Aynısı bende de var.
Elinde var lan senin. Öldürdüm.
Öldürdün mü?
Oha. Demir kürek buldum.
Vallahi mı?
Vallahi.
Arkadaşlar yanlışlıkla ikizimi öldürdüm. Katil oldum.
Kanka ne basıl biliyor musun kürekte?
Aha yay.
Verimlilik 2 basılı, o bendeydi. Okçudan düştü, iskeletten. Ben de kanka kürek buldum ama canı çok az. Bir vuruşluk canı kalmış. Ben de bari onlarla toprak toplayayım.
Kanka bir...
Aha kırıldı.
Arkadaşlar yarın söz size lokantada video çekeceğiz.
Lokantada.
Evet. Hayvan.
Sen beni öldürdün gerizekalı. Pardon arkadaşlar, videoda küfür ettim yanlışlıkla. Lan. Bastık lan. Basket. Zırhını da giymiş maviş maviş. Lan.
Hayvan herif.
Oh.
Mal bir tane ev yaptım lan. Helal olsun sana.
Yapayım mı lan?
Helal olsun sana.
Al domuz eti. Domuz etini almamışsın. Seni öldüreyim mi? Açlığın gider.
Aç mıyım lan ben? Yok.
Hiç mi?
Ha, hiç.
Sıfır mı?
Sıfır.
Şu anda elimden ne tutuyorum?
Ben de tutuyorum.
Git la, oyuna değişik bir şey olmuş.
Oğlum benim kulaklık bozuldu lan.
Allah be.
He? Ses çıkartmıyor. Boşuna da 50 lira para.
Oğlum
Boşuna 50 lira para verdik ha.
çıkart çıkart.
Oğlum boşuna 50 lira para verdik ha.
Kulaklık telefondan şey olmadı mı bedava?
Yok lan bu yeni kulaklık.
Ha.
Aldım ya Teknosa'dan.
Ha. Niye marka verdin?
Ha?
Niye marka verdin?
İşte ağzıma öyle geldi.
Ha, neyse.
Arkadaşlar özür dilerim.
Arkadaşlar. Pardon Yiğit Alp.
Bak seni oğlum pardon falan olmuyor lan bunda.
Sen beni öldürdün.
Öldüreceğim seni oğlum, merak etme. Öldüreceğim. Ben öldürürüm dersem öldürürüm. Ama adam bana demişti yani. Hayvan herif.
Seni götürdüm oğlum işte gideceğim yere.
Bir daha götürme istemiyorum. Demişti ya adam bana. Abi hiç bozulmaz diye. Abicim hiç bozulmaz diye.
Aynen lan kazık. Odunlarımı verir misin Yiğit Alp?
Yo abi niye vereyim? Vereyim ama sana bir soru soracağım. Al senin olsun odunlar. Nasıl vereyim? Al.
Üstüne basılı tut. Heh. Oğlum hayır.
Bana ne, bana ne, odun odun. İstemiyor mu?
Evet öbürünü ver. Kendi topla. Kendi emeğimi yap.
Bana ne?
Kendi emeğimi istiyorum.
Ben gidiyorum. Bak.
Kendi emeğimi istiyorum.
Oh karnım doydu.
La ver. Seni vallahi öldürürüm bak, vallahi dedim.
Tamam lan veriyorum.
Vallahi kendi emeğimi. At oh sağ ol. Lan.
Aa, yine bana geçti.
Ver lan.
Odunumu alayım. Yay da benimdi. Top benimdi.
Oynama. 9 dakika oldu. 10 dakikada bitirek. Evet. Çok uzun süre. 15. 10. 10.
Aha iyi tavuk. Oyuna bir şey olmuş lan. Neyse artık böyle devam ederiz.
Arkadaşlar bu kanal tek oyun videosu üzerine değil, bütün eğlenceli videolar üzerinedir. Ver öbür şeylerimi. Yiyeceğim vardı benim.
Ne vardı? Yemiştin.
Yememiştim.
Kandırma. Yere 20.
O vur oğlum vur. Benim yerime de vur. Yeah.
Öldün.
Ana bana da vuruyor lan hayvan. Bana bak bana. Gelen geçen vuruyor zaten. Azrail dedik, başımızın etini yediler. Çaktı. Çaktı. Çaktı.
Yere 20 tablet mi? Tam.
Ben kapatıyorum.
Ya çekeriz.
Ben kapatıyorum. Arkadaşlar bu videonun sonu. Tekrar görüşürüz.